Şimdi koloni kontrollerimize devam ediyoruz. Bu kovanda bir problem gözüküyor. Evet. Kovan yalancılaşmış. Uzun zamandır e, ana arı kazanamamış ve işçi arıların ovaryumlara girişmesiyle birlikte yumurtaya başlamışlar. Burada yalancı ana arı bir tane oluşurken yumurtlayan işçi sayısı oldukça fazla. Yüksüklerin içine bakalım. Şu anda petek gözlerine baktığımız zaman birden fazla yumurta ile karşılaşmamız lazım. Evet. Anasız kolonimizi tespit ettik. Şimdi yapmamız gereken bunu e, analı bir kovanla birleştirmek. E, ne yapacağız? Analı bir kovanı anasız kovanın üzerine koyarak birleştirme işini gerçekleştireceğiz. Çeşitli yöntemlerle bu gerçekleştirebilir koloninin gücüne göre. Şu anda dört çerçeveli bir arı, rahatlıkla iki çerçeveli bir koloni, analı koloniyle bunu birleştirebiliriz. Basit olarak bir kağıdımızı alırız. Üstüne ballığımızı koyduktan sonra daha önce tespit ettiğimiz, birleştireceğimiz kovanımızı getiririz. Bu tür birleştirmelerde özellikle yaz ayı ise yemliğimizin içine su koymakta fayda var. Çünkü kağıdın parçalanarak kolonilerin birleşmesi bazen bir gün, bazen bir günden fazla sürebilir. Sıcak havalarda üstte bulunan koloniyi rahatsız edebilir. Kağıdımıza da küçük delikler açarak arıların daha rahat birleşmelerini sağlayabiliriz.